Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videoda Nvidia'nın GTX1070 Founders Edition ekran kartını inceliyoruz. Founders Edition kartlar Nvidia'nın PCB'si tasarımı ve blower fanlı soğutma sistemi kendine ait, bir bakıma yeni referans tasarım diyebileceğimiz kartlar. Asus ve MSI gibi üreticiler özelleştirilmiş kartların yanı sıra referans tasarımı baz alan kartlar da üretmiyor değiller gerçi. Nvidia GTX1070 Founders Edition geçtiğimiz senenin referans GTX 970 ve GTX 980 serisiyle benzer bir tasarıma sahip. Gri alüminyum gövdeli kart 26.67 cm uzunluğunda ve 11.1 cm eninde. Çift slot yer kaplayan kartın sığıp sığmama derdi yok açıkçası. Bir yandan kaslı, bir yandan da sade diyebileceğim bir tasarımı var. Çok öznel bir konu belki ama uçan kaçan bol ledli tasarımlardan haz etmeyenlerin hoşuna gidecektir diye düşünüyorum. Aydınlatmalı GeForce GTX logosu pencereli açık renk tematik kasalarda gayet hoş görünüyor. Kardeşi GTX 1060'ın aksine bir SLI köprüsü, arka kaplama ve 8 pinli bir güç girişine sahip. Yüksek bant genişliğine sahip köprüyle SLI yapıp özellikle 2K ve 4K'da Pascal mimarisinin de getirileriyle oyununa bağlı olarak %80'in üzerinde ölçekleme yakalanabiliyor. Buradaki en büyük unsur oyunun desteği. Kart 150 Watt'lık bir TDP değerine sahip. GTX 1070'in TDP değeri Maxwell'li GTX 970'ten sadece 5 Watt fazla ama performansı bir önceki nesil GTX 980 Ti'den bile yüksek. SLI kurulumunda da spesifik bir ihtiyaç haricinde verimliliği yüksek olabilir ama çok yüksek kapasiteli power supply'lara ihtiyacınız olmuyor. Kartta 3 Display 1.4 ve 1 HDMI 2.0'ın yanı sıra bir tane de DVI çıkışı bulunuyor. Çoklu monitör kurulumlarına açık. HDR video için 4K 60 Hz, 10-12 bit HEVC decode ve HDR kayıt yayın için 10 bit destekli. Mesela DisplayPort veya HDMI üzerinden bağlı HDR destekli bir monitörle yine HDR destekli Rise of the Tomb Raider oynayabiliyorsunuz. Buradaki ana faktör destek. GTX 1070 Pascal ailesi 16 nanometre üretim mimarili GP104 yongasıyla geliyor. 1920 CUDA çekirdekli kart 64 ROP ve 120 doku işleme birimine sahip. Bu haliyle GTX 1080'in kırpılmış versiyonu aslında. Samsung üretimi 8 GB GDDR5 belleğin güç verdiği GTX 1070, 256 bit veri yolunda 256.3 GB bölü saniyelik bir bant genişliği sunuyor. Bellekler efektif olarak 8 GHz'de görev yapıyorlar. GPU ise baz olarak 1506, Boost ile 1683, GPU Boost 3.0 ile testlerim doğrultusunda oyunlarda 1790 MHz'e kadar çıkabiliyor. Kartın VR için fazlasıyla güçlü olduğunu da ekleyelim. Birinci seviye DirectX 12 ve Vulkan API destekli kart Nvidia'ya özel Ansel'ı da destekliyor. Oyun içi 360 derece çok yüksek çözünürlüklü hatta HDR fotoğraf çekebiliyor, bunları sosyal medyada paylaşabiliyorsunuz. Bilgisayar, telefon, tablet ve sanal gerçeklik gözlükleriyle görüntüleyebiliyorsunuz.
Tek bir blower fanla soğutulan kartın ardında Vapor Chamber yani sıvı gaz döngüsünü esas alan bir soğutma var. Pascal mimarili kartı yeterince iyi soğutuyor. 4 saatlik Furmark testinde kart otomatik fan ayarıyla ki en fazla 2150 devire çıktı, 80 dereceye ulaşıp sabitleniyor ve boost çekirdek hızı 1640-1700 arası değişkenlik gösteriyor. Güç limitini %112'ye çekince 1700 MHz civarlarına sabitleniyor. Fan devrini ve sesini %60'lara kadar oyunda tükettiğiniz içerikte derken hissetmiyorsunuz. Elle ayarlamadığınız sürece bunun üstüne de çıkmıyor zaten. %70'ten sonra duyulabilir hale geliyor. Hız aşırtma testlerinde bu konulara tekrar değineceğiz ama ondan önce canlı oyun testlerimize geçelim. Şimdi sıra geldi GTX 1070'in canlı oyun testlerine. Şimdi Full HD çözünürlükte oyunumuzu açıyoruz. 2x kenar yumuşatma ve açılabilecek aslında tüm ayarları açtım. Advanced Graphics tarafında da gölgeler ve uzak görme ile alakalı bazı ayarlar açık. Bu ekran kartı aslında 1080p'nin üzerinde de gayet iyi bir deneyim sağlıyor. Zira şu anda dışarıya çıktığımda 1.8 GHz'de çalışıyor ve 67, 70 kare saniye, 80 kare saniyeye kadar çıkıyor ve ekran kartı şu an 71 derece civarlarında %100 kullanıma neredeyse yaklaşık. Gördüğünüz üzere şu an 85, 88, 90 FPS'ye kadar çıktı. Yalnız yeşilliklere yaklaşıyoruz. Asıl mesele orada. Aslında dananın kuyruğu aslında orada kopacak. Çünkü yeşile geldiğiniz zaman detay gücü ve bitkilerin işlenmesi derken FPS kare saniye oranı hayli düşüyor diyecektim ki şu anda 58 kare saniye alıyoruz. 56, 58, birazcık daha yeşilliklere dalalım aslında. 49'ları tam 50'yi falan gördüm. Şimdi oyunun ekran çözünürlüğünü 2K'ya çıkardım. Şu anda 2K'da diğer ayarlar sabit kaldı. Gördüğünüz üzere 57, 58 kare saniye, 54 o civarlarda değişiyor. Şu an bir tüneldeyiz mesela 56 kare saniye, 54 kare saniye. Bunlar gayet iyi rakamlar. Şimdi yeşilliklere geldik. Yeşilliklere gelir gelmez hemen 5-10 FPS, 5-10 kare saniye anında oynuyor. 35, 34, 35 kare saniyelerin üzerinde kalabiliyor gördüğüm kadarıyla. Şimdi Mirror's Edge'e geldik. En son oyunu. Burada 4K ayarlarda ve her şey Hyper'da, yani en yüksek seviyede. Sadece Motion Blur ve Ambient Occlusion kapalı. 30 kare saniye civarı bir şey var. Aksiyona girdik. 37, 35 kesinlikle oynanabilir seviyede. Çözünürlüğü 2K'ya düşürmek her şeyi çok rahatlatıyor. Şu anda 70-80 kare saniyede oynayabiliyorum. Yine dediğim gibi GTX 1070 2K'da gerçekten çok tatlı bir performans veriyor. Sıra geldi Witcher testine. Hemen buradan ben size grafik ayarlarını göstereyim. Full HD'de açtık oyunu, HairWorks ayarlarını kapadık. Ultra ayarlarda her şey Ultra'da gördüğünüz üzere Post Processing'e girdiğimizde de kenar yumuşatma açık ve Motion Blur da kapalı. Oyuna girdiğimizde 75-78 kare saniye var ki gerçekten Full HD'de 60 kare saniye üzerine çıktığınız an zaten Oldukça akıcı bir deneyim yaşıyoruz. 1070, 1080 gibi çözümler 1080p'de 2K'da hakkını verecek performanslı çalışıyorlar. 60 kare saniyede gördüğünüz üzere ve 60 kare saniyenin altına da düşmedi, 70 kare saniyeleri de vuruyor. Şimdi çözünürlüğü 2K'ya ayarladık. 2K için çok tatlı bir noktada performans verdiğini söylemiştim ki öyle, şu anda 57-58 kare saniyede gidiyor. Gördüğünüz üzere oyun gayet akıcı çalışıyor. 60 kare saniye civarlarında 58, 60, 65, yine 70'e kadar gidebiliyor. Duruma göre değişebiliyor. Şimdi de sıra Project Cars'ta. Project Cars'ı 4K oynatabileceğiz GTX 1070 ile. Gördüğünüz üzere 4K seçili ve diğer tüm ayarlar ultra şeklinde açık. Kenar yumuşatma da açık. Yarış başladı ve şu anda 73-74 kare saniye, 75 kare saniye alıyorum. 4K için gayet iyi. Kenar yumuşatma açık, 4K tüm ayarlar hepsi derken şu anda 87 kare saniyeye kadar çıktı. Hatta kamerayı biraz şöyle değiştirelim bakalım herhangi bir değişiklik mi olacak mı veya gördüğünüz üzere 80 kare saniyenin altına şu anda mesela düşmemekte, inat ediyor. Ama en nihayetinde 70 kare saniyenin altına hiç düşmüyor 4K ve bütün çözünürlük ayarları, bütün detay ayarları açıkken. Son zamanların popüler oyunlarından biri Doom'a geldik. Doom'da 4K'da ve Anti-Aliasing'i en sondan bir önceki ayara alarak şey yapıyoruz, açıyoruz. Çünkü 4K'da zaten mümkün olduğunca net bir görüntü alacağız. Üstüne Vulkan açık, üstüne bütün ayarlar ultra ayarlarda. Şu anda 50-60 kare saniyelere kadar geldi. Yalnız 40-45 kare saniye arasında geziyor. Of, hop, şu arkadaşı hallettik ve 40 kare saniye arasında geziyor. 4K'da kenar yumuşatma açıkken gayet iyi bence. Çözünürlüğü 2K'ya aldığımda anında 70 kare saniyeye fırladı. Dediğim gibi 2K'da çok tatlı performans veriyor GTX 1070. Doom'da da gördüğünüz üzere her şey açık ve 70 kare saniye, 90 kare saniye, 100'e kadar yükseliyor. Çevrimiçi oyunlara değinmeden olmaz. Hele ki oyun Overwatch ise Overwatch'ı 4K çözünürlükte açıyoruz ve grafik ayarlarını, görüntü ayarlarını da Epic'e ayarladık. Yani Epic son ayarlar bu oyunda açabileceğiniz maksimum ayarlar anlamına geliyor. 4K'da şimdi bakalım nasıl bir performans verecek. Şu anda 4K'da gayet seri bir oyun deneyimi var. 67 kare saniye, 60 kare saniye 4K'da ve bütün ayarlar açık halde bu şekilde performans veriyor. Gerçekten oldukça iyi. Donuyorum, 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 dondum. Ölmedim, öldüm. Pascal mimarili kart GPU Boost 3.0 ile kartın sıcaklığına göre belli bir miktar hız aşırtma sunuyor sunmasına ama elle daha ötesine geçebiliyorsunuz. GPU tarafında boost hızının üstüne 113 MHz ve efektif 8 GHz bellek hızının üstüne de 466 MHz'lik bir hız aşırtma gerçekleştirdim. GTA 5 testlerinde Full HD'de 6-7, 2K'da ise 5 kare saniye civarı pratik bir kazanım elde edebiliyorsunuz.
GPU Boost normalde GPU'yu 1.78 GHz'e kadar taşırken hız aşırtma sonrası 1.9 GHz'e kadar çıkarabiliyor. Fan devrini arttırırsanız eğer 1.9 GHz'e sabitlenebiliyor. Isı tarafında yine 80 derece civarında kalıyor. Sadece fan devri artıyor ama fark hissedilebilecek düzeyde değil ses anlamında. Devri %100'e çektiğinizde GPU ısısını 55-58 dereceye kadar çekebiliyorsunuz ama çıkardığı ses hayli yüksek oluyor, keskin bir ses çıkarıyor. GTX 1070 Founders Edition Full HD için fazlasıyla güçlü, 2K için tatlı performans sunan bir ekran kartı olmuş. Bir önceki nesle kıyasla watt başına performans ciddi anlamda yükselmiş. Sıcaklık anlamında sıkıntısız ve sessiz bir kart. Yazılım açısından Shadowplay özellikle içerik üreticiler için kolay ve pürüzsüz bir platform sunuyor. Çekim esnasında verim olsun, çıkan videonun işleme kolaylığı olsun şahsen birincil tercihim. Nvidia Ansel ise güzel bir fikir ancak buradaki mesele oyun geliştiricilerinde ve oyuncularda bitiyor. Gelişmesi için hem oyuncular hem de geliştiriciler tarafında benimsenmesi gerek. GTX 1070 geçen senenin 3000 lira civarı 980 Ti'ından hem daha performanslı hem de 1000 lira civarı daha ucuz. Rakip tarafında en yakın rakibi AMD Fury X ancak GTX 1070 hem performans hem de fiyat anlamında çok daha başarılı. GTX 1070 yeni nesilde Türkiye'de alabileceğiniz en hızlı ikinci ekran kartı olma özelliğini taşıyor. Böylelikle bir incelememizin daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.